Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası'nda hesap kartı şifresi nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şifrenizi bilmiyorsanız ekrandaki yöntemlerden birini kullanarak şifrenizi kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Şifrenizi nasıl değiştirebilirsiniz? Maksimum kartın veya normal hesap kartınızın kalıcı şifresini İşcep'ten veya Maksimum Mobil'den kartlarım, kart ayarlarım, şifre belirleme menüsünden ya da sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yirmi dört sıfır yedi yüz yirmi dört numaralı telefon şubesinden, bankamatiklerdeki ayarlar bölümünden, kart ayarları bölümünden, şubelerde bulunan post cihazlarından ve yurt içi şifre paylaşım hizmetine katılan bankaların çip pin logolu A T M cihazlarından belirleyebilir. İsterseniz yeni şifre alabilir, isterseniz mevcut şifreyi değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek